Şimdi merhabalar değerli Divanyolu esnafı, Sarayönü Caddesi esnafı. Şimdi biz Büyükşehir Belediyesi olarak burada yayalaşım projemizi tarihi dokuya uygun bir şekilde yapıyoruz ama size dikkat bir bilgi vereceğim. Burada patlayan elektrik hatları 2009 yılında çekilmiş ve 2009 yılında çekilmiş hatlar yüzeysel olarak çekilmiş. İster istemez biz iş yaptığımız durumda bazen hatları patlatabiliyoruz. Bakın gördüğünüz bu yüksek gerilim hattı. Yüksek gerilim hattı saat 10-11 gibi patladı. TEDAŞ ekipleri sağ olsun geldiler, yaptılar. Elektriği de bıraktılar. Ama sosyal medyada orada burada yazıp yok işte yapılan çalışmada elektrik hatları kesiliyor, elektrikler gidiyor, belediye suçlu. Böyle bir suç yok. Yapılan 2009 yılında yapılan hatayı biz şimdi elimizden geldikçe düzeltmeye çalışıyoruz. TEDAŞ'ın boru hatlarını yüzeysel çektiği durumda biz bunlara müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Ve ister istemez insanoğludur. Düşmez kalkmaz bir Allah hata oluyor. Hata da şöyle görmüyor, kazan kişi görmeyebiliyor burada. Ben bu durumu kamuoyuna bu şekilde açıklamak istiyorum. Büyükşehir Belediyesi elinden geldiği kadar dikkatli bir şekilde yayalaştırma projesini devam ettiriyor. Ben teşekkür ederim.